Arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizinle Shadow of Dead Zone oynayacağız. Evet. Ne zamandır videomu video çekmiyorum. Bugün bir çekeyim dedim. Ne zamandır çünkü hiç çekmiyorum. Evet, açılıyor oyunumuz. Evet arkadaşlar, bu arada likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Bekliyoruz, oyunumuz açılıyor. Evet, oyunun sesini bence biz kapatalım. Tamam. Evet, kapattık arkadaşlar. Evet, öne önce evet, kazino geldi. Oo, güzel. Benim genelde e, gold'um arkadaşlar iki yüz on tane vardı. Ama harcadım. Evet, silahlarımıza bakalım. Tamam. Ve ilk önce zone kontrol oynayacağız arkadaşlar. Bir dakika. Sonra deathmatch oynarız. Ve bitiririz. Bitiririz oyunumuzu. Evet, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bunun yarım saat açılmasına çok feci şekilde gıcık oluyorum. Heh, evet. Evet. Bu ilk kez çekiyorum bu oyunu. Evet, bakalım. Ve en sevmediğim yerde oynuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, kötü oynayabilirim. Çünkü hiç sevmediğim yer. En sevmediğim yer. Oynuyorum. Yani zevksiz oynadığım için. Nereye gidiyoruz ya? Şu ana kadar kilimiz bile yok çünkü oyuna daha yeni başladık. Bizimkiler C'de C'yi alamıyorlar. Ya. Aldılar C'yi ya. Nereden vurdu ha?
Ya arkacı ya. Arkacı işte arkadaşlar. Şu arkacılara gıcık oluyorum. Evet, bizim yerimizi alıyorlar. Şunu bir sniper takayım. Evet, buydu beni öldüren. Uf. Bunun silahı ne arkadaşlar ya? Ah. Ya. Olmuyor ya, olmuyor. Evet arkadaşlar, bence biz bu bölümü saymayalım. Çünkü ben daha oyuna girer gelmez zaten yeniliyorduk. O yüzden biz yeniden açalım. Çünkü oyuna girdiğimde zaten yeniliyorduk. Kendiliğinden deathmatch atıyordu ya. <clears throat> Öyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videom biraz yani en fazla on dakikalık olacak. En fazla. Çünkü biliyorsunuz on beş dakikadan fazla çekmiyor. Benim tablet çekmiyor. <laughs> Nerede oynuyoruz? Heh, tamam. Ben genelde şey bir tane yer vardı arkadaşlar. Oraya alışmışım. Ondan başka oynayamıyorum gibi bir şey ya. Alışmışım çünkü. C'yi almıyorlar. C'yi alıyorlar. Bizimkiler değil. Ben niye boşa sıkıyorum ya? Ölmüyor lan. Ya kill assist oldu ya. Allah Allah, ben mi göremiyorum adamları ya? Güneşten mi göremiyorum? Evet. Tabletin ışığını açtım, daha iyi oldu ya.
Ama bizden mi bu? Arkadaşlar ben oynamayı bilmiyorum. <laughs> Size vallahi ya. Ama ben kill alırım ya. Genelde böyle oynamıyorum. Şu anda video çekiyorum diye heyecanlandım arkadaşlar. O vurmadı. Vur. Vurdum. Ah. Ya vallahi bu nedir ya? Ben yerdeyim. Adam geliyor vuruyor. En azından bir killimiz oldu yani. Şans. Of of of. Ya doğar doğmaz da ölünür mü ya? Doğar doğmaz da ölünür mü? Benim girdiğim mapler genelde böyle oluyor. Of of of. Ya vallahi bu nasıl şanssızlıktır ya. Ben adama sıkıyorum. Hile var. Ya vallahi bizimkilere gidebilir şey. Ben gide hep mavi olduğum için genelde. Of, kim vurdu lan bunu? O benimdi ya. Allah'a sniper'cı koymuşlar. Şuraya. Oo. Kim vuruyor be? Hah. Ya sniper al. Uf. Aldım. Of. Ya arkamdan geldi ya. En azından headshot'tı herhalde. Headshot aldık. Kaçıncıymışım? Yedinciyim. Kötü. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu bölüm bitsin. Ben videoyu bitireyim ya. Oo.
Ya adamın kendisi sıkıyor, beni de heyecanına getiriyor ya. Oo. Evet arkadaşlar. Köpekçiliğin acısı. Ya bütün her yeri alıyorlar. Oh. Aldım aldım aldım. Oo, gördün lan. Adamla yan yanaydık. Ah. Evet arkadaşlar. Herhalde bu bölümde bitmiş oldu. Ya. Niye açmadım ki ben?
Ben
Evet, ben bitireyim videoyu. Zaten yenildik arkadaşlar. Evet. Bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.